Herkese merhaba arkadaşlar. PES Başkanı kanalına hoş geldiniz. Yine harika bir maçla karşınızdayım. Şimdi bugünkü maçımız, şimdiki maçımız UEFA Süper Kupası maçı. UEFA Kupası'nı alan Club de Atletico Madrid ve Şampiyonlar Ligi Kupası'nı alan Beşiktaş şu anda Süper Kupa maçıyla karşınızda. Hemen kadrolara şöyle bir göz atalım istiyorum. Bizim kadromuzda iki yeni transferimiz var. Size söylemiştim. Bir önceki maçta Delight'ı almıştım. İşte Delight şu anda stoper mevkinde ve Eder Militao Real Madrid'den transferimiz. O da stoper şu anda. Onu da oynatıyoruz. Evet, hemen kondisyon derecelerine bakıyoruz. Malcolm'la Bergwijn ölmüş. Hemen onları görüyoruz. Onları oynatmayacağız arkadaşlar. Zaten yedek kadromuzda bulunan oyunculardı. Bizim kadromuz bu. Club de Atletico Madrid, Keita Balde ile Joao Felix ileri ikili de şu anda. Geri kalan zaten işte Hernandez'dir, Saul'dur, Antik'tir, Kuntik'tir falan filan fistikan. Biz bunları tokatlarız yani anlayacağız, tamam mı? Şimdi hemen şuradan formaya geliyorum. Hemen bakalım formamıza. Açık formayla oynayalım bu sefer. Totem yapalım. Açık forma. Tamam, güzel. Hemen bekletmeden bir başlama vuruşu yapıyorum ve maça başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Süper Kupa maçındayız. Şampiyonlar Ligi kupasını aldık. Süper Kupayı da artık almamız lazım. Yani artık alalım arkadaşlar. İşte Rangers'ın stadındayız. Demek ki Süper Kupa iki bin yirmi dört senesinde Rangers'ın stadında olacak. Ya bilmiyorum, oraya atmış. Enteresan. Evet ve maça başlıyorum arkadaşlar. Haydi Bismillah diyelim ve maça başlayalım arkadaşlar. İşte Matthijs de Ligt. Yeni transfer. Golovin. Golovin'i hatırlarsanız Golovin'i kim unutabilir ki? Golovin'i kim unutabilir ki? Gabriel Jesus'u da unutmayın. Gabriel Jesus'u da unutmayın. Jesus harika vuruyor. Marcus Rashford alırım o topu dedi. Marcus Rashford aldı, ortaya döndü. Frenkie de Jong. De Jong içeriye. Golovin. Golovin çekti. Defans yerinde. Entuy Ndombele alamadı. Lucas Hernandez baskacak mı? Ndombele. Ndombele alıyor. Ndombele ile dalga geçilmez. Jesus. Maradona. Club de Atletico de Madrid. Maradona. Maradona. Lothar Matthäus'un sevincine bakın. Maradona'nın sevincine bakın. İşte bu. İşte bu. İşte seviniyor Beşiktaşlılar. Hemen devre arasında, yani gol sevincinde devre arasında hemen şöyle bir bakıyorum, bir çayımı, tavşan çayı kanımı içiyorum. Arkadaşlar size tavsiye ederim. Güzel olmuş. Siz de kendiniz evde demleyebilirsiniz. Neyse, geyiği bırakıyorum. Şimdi tekrardan maça dönüyorum. Evet, bir sıfır öndeyiz. Bu tabii ki Atletico Madrid'i biraz sinirlendirecek. Diego Simeone hırslı bir e, teknik adam. Az buçuk tanırsınız. Bakalım bize ne aynı oyunlar çevirecekler. Neler yapacaklar. Hepimiz Merakla bekliyoruz. De Jong alamadı. Evet, orta sahada presimiz var. Alexander Arnold Carrasco'dan alır diye düşünüyorum. Alamadı. Alamadı. Renan Lodi'den alır. Renan Lodi'den alır. Renan Lodi kimsin sen? Renan Lodi kimsin sen? Golovin gidiyor. Golovin Gabriel Jesus'u görür mü? Vallahi billahi gördü. Gabriel Jesus'u gördü. Gabriel Jesus. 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 Gabriel Jesus. İşte bu. on numara. İşte telefonu açın diyor. Telefonu açın diyor. Gol attım, telefonu açın diyor. Oblak. Yine mi Oblak? Dünya karması maçında da Oblak'a dört attık. Demek ki Atletico Madrid'in kalecisiymiş. Bu maçta en az dört tane yiyecek arkadaşlar. İşte golü tekrardan izlediniz. Hemen kısaca geçiyorum. Fazla uzatmıyorum. iki sıfır oluyor. Maçımıza devam ediyoruz. Rahatladık. Evet. Renan Lodi. Carrasco'ya verdi. Orada hemen Rashford'un baskısı var. Şimdi tekrar geri döndü Jimenez. Maradona basıyor. Gabriel Jesus basıyor. Maradona basıyor. Hermoso sağ tarafa Rony Lopez'e döndü. Lucas Hernandez basıyor. Keita Balde. Orada De Ligt. De Ligt. De Ligt presledi. Ortaya Alexander Arnold, kapat orayı. Harika. Harika. Gianluigi Donnarumma bir an elinden kaçırdı topu. Golovin. Maç çok hızlı geçiyor. Çünkü niye hızlı geçiyor? Çünkü adamları kerkiyoruz. Adamları kerktiğimiz için biraz sinirli. Normal. Hemen Ndombele Herrera'ya basıyor. Golovin. Orada Lucas Hernandez. Atletico Madrid çok hızlı oynuyor arkadaşlar. Niye bu böyle? Atletico Madrid bize niye? Ne yaptık lan biz size? Ve hemen ve top dışarıda arkadaşlar. Top dışarıda, top dışarıda, top dışarıda. Harika bir maç. Çok heyecanlı, çok hareketli ve seyir zevki yüksek bir maç. Evet, tekrardan oyuna dönüyoruz. Donnarumma sakin diyor, dikiyor. De Jong Ndombele'yi aldı. Ndombele sakin dedi. Lucas Hernandez. Bu da yeni transferimiz bu arada. Lucas Hernandez. Golovin ortaya döndü. De Jong. De Jong. Tekrar Golovin. Golovin topu sakladı. Tekrar De Jong. Orada Maradona'yı görür mü? Gördü. Diego Armando Maradona köşeye vuruyor ama kaleci Oblak. Oblak akıllandı. Oblak akıllandı. İşte De Ligt. De Ligt indirir abi. Bir ton para verdik. Golovin. Golovin basıyor. Lucas Hernandez'e de bir ton para verdik ama orada tabii Keita Balde'yi orada bir hemen terse yatırdı. Neyse. Donnarumma tekrar arkadaşlarına bakıyor. Sakin diyor. De Jong. De Jong topu indiriyor. Diego Armando Maradona pas arası. Tekrar Maradona. Görsün mü köşeyi? Golovin'i gördü. Golovin Jesus'a verdi. Jesus ortaya ama çok zorladım be. A iki N Ndombele. Yapma Ndombele. Çok güzel bir şut. Tekrar izleyeceğim. Ya bu şutu izlemem lazım. Ndombele'nin böyle şutları var. Çok tehlikeli. Ndombele ama yani Şöyle on bir kırk beş santim daha sağa vursan. Neyse canın sağ olsun. Bu bir hazırlık karşılaşması niteliğinde diyeceğim ama Süper Kupa maçı abi. Hazırlık karşılaşması değil. Bakalım neler yapacaklar. Ben de çok merak ediyorum. Çünkü hırslı bir takım. İşte Joao Felix, Eder Militao basıyor. De Jong basıyor. Eder Militao. O kadar para verdim aslanım, alırsın. Güzel Eder Militao. Eder Militao sakin. Ama işte abi Alexander Arnold bebeleri pistten alalım alalım dedi Marcus Rashford. Marcus Rashford. Oo, Marcus Rashford. Marcus. Seyirciyi dinlemenizi istedim arkadaşlar. O yüzden sustum. Marcus Rashford. Yazdı. Oblak'a dört tane atmıştık. Normal yani. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gabriel Jesus, Golovin. Maçı iyice rahatladı bizim için. Çok sakin ol arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet, güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Maçı birazcık artık rölantiye alalım istiyorum. Çünkü ee, gerek yok. Yani orada Joao Felix kısacık boyla bana gol mü atacak ya? Yapmayın arkadaşlar. Yani Diego Simeone beni duydu herhalde. Yerden gelmeye başladı. Adam havadan orta çekiyordu. Joao Felix'i çok güzel sıkıştırdık arkadaşlar. Adam ne olduğunu anlamadı Joao Felix. Arkadaşlar. Arkadaşlar Gabriel Jesus kaçar mı? Kaçamadı. Hemen Rashford bastırıyor. Jimenez. Jimenez hemen dönüyor. Yannick Carrasco. Oradan De Jong geldi. Harikasın De Jong. Maradona. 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 Ne yapıyorsun Maradona? Maradona ne yapıyorsun Maradona? Şova kalktı. Şova kalktı. Jimenez. De Jong. Maradona. Tekrar De Jong. Tekrar Maradona. Rashford. Tak. Ma- Lan oğlum Maradona'ya versenize, adam orada kılı kırk yarda. Ndombele top bende, sakin olun dedi. Tekrar De Jong. Tekrar Trent Alexander-Arnold. Maradona. Maradona. Golovin'e bu sefer attı. Hiç beklemiyordum. Golovin'i beklemiyordum arkadaşlar. Orada Gabriel Jesus'a bırakır diye düşündüm ama olmadı. Canımız sağ olsun. Evet, tekrar De Jong. Bugün orta sahada harika bir işler yapıyor. Evet, sağ oyun sakin. Ndombele geriye dön Ndombele. Sakin. Matthijs de Ligt. O da dönüyor Eder Militao. O da dönüyor Trent Alexander-Arnold. O da dönüyor De Jong. De Jong. De Jong. De Jong. Aa, sen Maradona değilsin.
Marcus Rashford alırsın. Alamadı. Eder Militao. Ve ilk yarı üç sıfır net bir skorla bitiyor arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İşte Diego Simeone. İki tane şutum var. Bir tanesi kaleye bulmuş. Biz Mateus'la altı şut çekmişiz. beş tane gol atmışız. Bu arada arkadaşlar en iyi oyuncu zorluk modunda oynuyorum. Yani e, Süper Star'ın bir altı oluyor sanırım yanılmıyorsam. E, herhalde artık bize kolay geliyor. O yüzden ben zorluk derecesini bir sonraki maç Süperstar yapacağım. Bakalım neler olacak. Bir de Süperstar zorluk modunda oynayıp sizlere maç yayını yapmak istiyorum. Neyse maçımıza dönelim. Bu bilgiyi de verdikten sonra. Yannick Carrasco Yannick Carrasco açarsa ortayı tehlike, Balde vurabilir. Maradona. Maradona dönüyor Marcus Rashford. Tekrar Marcus Rashford Gabriel Jesus'a. Gabriel Jesus alamadı ama tekrar Marcus Rashford. Marcus Rashford inatla alıyor arkadaşlar. İnatla. Marcus Rashford. Oğlum ne yapıyorsun ya? Neyse. Hiç gerek yok. Tekrar maçımıza dönüyoruz. E, De Jong orada, De Jong, De Jong bu hataları bekliyor ama De Jong niye bekledin? Yani ni, sebep neydi orada onu bilmiyorum. Neyse. Ndombele ben varım. Sıkıntı yok başkan dedi. Golovin. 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 Yapma. İşte Eder Militao basıyor. Eder Militao parasının hakkını veriyor arkadaşlar. Yani iyi ki transfer etmişim Eder Militao gibi bir futbolcuyu. Bakalım. Kieran Trippier. Rony Lopez. Oradan Saul. Saul'un karşısında Lucas Hernandez. Saul orta yapıyor ama De Ligt. Harikasın De Ligt. De Ligt Ndombele basıyor. Ndombele'den sıyrıldı. Lucas Hernandez, Christian Trippier. Lucas Hernandez çok kolay alıyor arkadaşlar. Evet. Tekrar Christian Trippier, tekrar Lucas Hernandez arkadaşlar. Yani Lucas Hernandez e, dedi ki artık Maradona sen böyle pas atmazdın. Ama bir hata. Gabriel Jesus. Corner mi? Out. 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 Bence out değil ama hakem out veriyor. Bakalım bizi neler bekleyecek. Tekrar Rony Lopez oynadı. Golovin. De Ligt. De Ligt bugün Balde'yi harika tuttu arkadaşlar. Ndombele. De Jong. Tekrar Golovin. Golovin. Gabriel Jesus'u gördü. Gabriel Jesus bekledi. Gabriel Jesus vuruyor. Defansa çarpıyor. Ya bu çok oluyor arkadaşlar. Yani önü açık değilse vurmayacağız. Yani bu oyunda da böyle bir sıkıntı var. O top bir türlü geçmez yani. İlla ki bir sağına soluna çarpar. Ben ona para verdim. Rony Lopez. elli beş milyon euroya aldım onu ben. He, öyle kolaydı. Maradona. Maradona. Kırmızı kart.
Kırmızı kart. Kart yok mu? Hocam. Aha. Ee, topun başına kim gelsin? Diego Armando Maradona. Maradona'yı alıyorum arkadaşlar. Şöyle açıyı da değiştiriyorum. Şöyle bir hizalıyorum. Bu gol. Aha gol. Ha, gol. Adamda şey yok ki. Falso yok ki. Herif dümdüz vurdu. Bir daha şey de vuracağım ya. Alexander Arnold'da vuracağım. Yok abi. Maradona Maradona diyoruz. Bizi yarı yolda bırakıyor. Neyse. Maradona'yı şimdi moralini bozmayalım. Bu arada defans çok sağlam olmuş arkadaşlar. Enteresan bir defansımız var. Marcus Rashford. Gabriel Jesus'u görür mü? Gördü be. Gördü be. Gabriel. Gabriel Jesus. Telefonu açın diyor. Attım yine. Telefonu aç başkan diyor. Efendim Gabriel Jesus. Güzel gol attın. Eyvallah kardeşim. Sana verdiğim paralar helal olsun. Devam et. Hat-trick bekliyorum. Alo. Alo. Şerefsiz kapattı. Neyse. Priminden keseyim de görsün. Ve işte Dimitri Payet oyuna giriyor. Ron Lopez oyundan çıkıyor. Biz de bir oyuncu değiştirelim mi? Değiştirelim abi. Biz de bir oyuncu değiştirelim. Kim yoruldu? Golovin yorulmuş. Hemen Golovin'i alıyorum oradan. Lucas Paqueta'yı oyuna alıyorum arkadaşlar. Ee, bakalım ileride yorulan yok. Yani Maradona yorulmuş. Onun yerine Kuzey'in kralı Erling Haaland'ı alıyorum arkadaşlar. Erling Haaland'ı aldım. Sonra defansta bir sıkıntımız var mı diye bakıyorum. De Jong çok yorulmuş. De Jong'un yerine de Harit'i alacağım arkadaşlar. Harit. Ofansif orta saha bir oyuncu. Bakalım ne katkı yapacak. Beşlik altılık yapacak mı? İşte oyuncularımız oyuna giriyor. Lucas Paqueta, Erling Haaland. Devam ediyoruz. Rahatız. dört sıfır öndeyiz. Haaland hemen basıyor. Oyuna girdi. Keita Balde geriye dönüyor. Lan bunlar diyor nasıl basıyor diyor. Keita Balde çünkü beklemiyordu. Bu topu kaçırmayın da. Çok güzel. Paqueta. Dombele. Dombele'ye sıkı markaj geldi ama Dombele onları yemez koçum. Kendine iyi bakacaksın. Harit. Harit. Rashford'u kaçırdı. Marcus Rashford. Rashford. Rashford'a Rashford beş takla attı anasını satayım. İşte Trippier üzgün. Başkan bir yudum çayını iç diyor. Eyvallah Trippier.
Harika. Evet arkadaşlar. Oblak. Gabriel Jesus. Baktı basmadı. Harit. Ben girdim azıcık ısınayım diyor, o da basıyor. Luca Hernandez. Hernandez indiriyor, güzel. Gianluigi Donnarumma. Gianluigi Donnarumma. Donnarumma. Donnarumma na oğlum. Fiyatını katladı herif ya. Fiyatını katlamadı. Fiyatını katladı. Gianluigi Donnarumma yüz yirmi milyon eurodan aşağı gitmez. Hemen izliyoruz işte bakın. Bu hareket ne yaptı? yetmiş beş milyon euro. Şu da ekstradan bir işte kırk beş milyon euro falan yapsa yüz yirmi milyon euro yapıyor. Evet doğru. Neyse maça dönüyoruz. Şimdi hadi oğlum. Dimitri Payet zaten dört sıfır olmuş. Ne maçı uzatıyorsun oğlum be. Aha ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan burada? Bir türlü uzaklaştıramadık arkadaşlar. Ne oldu bu? Abi yüz otuz milyon euro yaptı. Bu maç bitene kadar yüz elliyi görecek herhalde. Dimitri Payet'e sıkı bastık. Lucas Paqueta. Çıkın oğlum diyor Erling Haaland. Erling Haaland. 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 Rashford. Marcus Rashford. İşte gol sevincini başkanıyla beraber yapıyor. Adam böyle bir adam. Marcus Rashford. Helal olsun sana. E Oblak dünya karması maçında dört tane yedin aslanım. Burada da beş oldu. Sana bir tane daha atacağım şimdi. İyi izle. Harit. Gabriel Jesus'u harika gördü ama Gabriel Jesus anlamadı orada ne olduğunu. Erling Haaland basıyor. Harit ben asist yapacağım bugün dedi. Ben de fiyatımı böyle katlayacağım dedi. Çünkü bu vitrin maçı arkadaşlar. Vitrin maçı. Paqueta'ya bastılar. Hakem de mübarek bir tane kart ver ya. Ana sanki hazırlık maçı anasını satayım. Neyse. Şimdi bir aynı oyun yapalım. Lucas Paqueta bana at dedi. Lucas Paqueta. Lucas Paqueta ama Koke hemen anladı, uyanık. Uyanık Koke. Matthijs de Ligt. O da indirdi. Gabriel Jesus. E, o yaptı o. O yaptı. Ben yapmadım. Kimle vuracağız? Hemen bakıyorum. Uzak bir yer aslında arkadaşlar. Şut gücü iyi olan birisiyle vurmam lazım. Trent Alexander-Arnold doksanla vuruyor. Peki Trent Alexander-Arnold. Hadi bakalım. Vur.
Yorumsuz. Neyse canımız sağ olsun. beş sıfır zaten sıkıntı yok. Takımımızı ben full yere alıyorum arkadaşlar. Nasılsa artık hiçbir şey olmayacak. Ndombele. Ndombele. Saul'ün kapacağını zaten anlamıştım ama. Jimenez. Hiçbir şey yok. Eder Militao tertemiz aldı abi. Harit. Harit Erling Haaland'ı görür mü? Delight. Ha, ileri çıkarttık, ne oluyor dedim. Joao Felix. Gianluigi Donnarumma. Abi Donnarumma yüz kırk milyon euro oldu. Donnarumma yüz kırk milyon euro oldu. Size gol yok oğlum. Size ekmek yok. Ekmek yok size. Ekmek yok demiştim. Militao dikiyor. Ve Süper Kupa Beşiktaş'ımızın oluyor arkadaşlar. İşte Mateus gol sevinci. Luka Hernandez'e sarılıyor. Harit'e sarılıyor. İşte arkadaşlar. Dimitri Payet'in suratı. Nasıl oldu ya diyor. Nasıl yaptılar ya? İşte yapıyorlar. Ağzını açıp bakmayacaksın. Oyun oynayacaksın. İşte sevinç. Süper Kupa taraftarına koşuyor. Çarşı grubuna koşuyor. Mateus UEFA Süper Kupası'nı Beşiktaş'ımıza getiriyor. İşte sevinç yumağı. İşte antrenör futbolcu ilişkisi. İşte takım ruhu. İşte ne verse ver işte. Hepsi burada. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir maç oldu. Harika bir maç oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki maçımızda görüşmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bir like yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.